Merhaba Yalova Nedio izleyicileri. Bugün karşımızda Yalova Basın Birliği Başkanı, TRT muhabiri, Anadolu Ajansı muhabiri, vasıflarını saymakla bitiremeyeceğim çok kıymetli başkanımız Cem Mete Okur var. Cem Mete Okur'a bugün Yalova Basın Birliği'ni soracağız. Yalova'da seçimi soracağız, siyasetin nabzını soracağız. Kendisiyle hoş böyle kısa bir sohbet yapmayı hedefliyoruz inşallah. Hoş geldiniz başkanım, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk sevgili Fikret. Öncelikle Yalova Ne Diyor'ya yayın hayatında başarılar dileyerek başlayalım.
Evet, teşekkürler.
İnşallah güzel yayınlar, güzel programlar arka arkaya bu platformdan izliyor oluruz.
İnşallah başkanım. Nasıl gidiyor Yalova Basın Birliği'nin çalışmaları?
Hemen Yalova Basın Birliği'ne dair neler söyleyelim? Şöyle başlayalım. Aslında neden kurulduğundan başlayalım sevgili Fikret.
Evet.
Neden kuruldu? Yalova'da maalesef yıllardır gazetecilerin, basın mensuplarının temsiliyeti noktasında yaşanan bir sıkıntı vardı.
Evet.
Bu sıkıntıyı sektördeki hemen hemen birçok arkadaşımız zaten biliyordu. Fakat şöyle bir algı vardı, özellikle kurumlarda ve siyasilerde bizlerin temsil edildiği algısı vardı.
Evet.
Oysa ki ortada bir temsiliyet söz konusu değildi. Hiçbir yapı, hiçbir kurum, hiçbir dernek Yalova'da gazetecileri, basın mensuplarını temsil etmiyordu aslında. Fakat yanlış bilinen bir şey vardı, temsil edildiğine dair. Biz bunun önüne geçebilmek adına ve özellikle sektördeki arkadaşlarımızla birlik beraberlik içerisinde ne yapabiliriz düşüncesiyle bu yola çıktık. Yaklaşık 2-2,5 yıl kadar önce birkaç arkadaşımızla bir araya gelerek Yalova Basın Birliği'ni kurma çalışmalarına başladık. Haliyle pandemi dönemiydi. Pandemi döneminde çok fazla bir varlık da gösteremedik açıkçası. Kurucu başkanımız sevgili Özgür Yıldız 2 yıl kadar bu görevi sürdürdü. Akabinde ticari faaliyetleri sebebiyle sevgili Özgür görevden affını istedi. Hani rica etti bizlerden ve akabinde bu göreve arkadaşlarım benim gelmemi istedi. Yönetim kurulumuzu oluşturduk. Olağanüstü bir genel kurul yaptık ve akabinde Yalova Basın Birliği'ni özellikle tanıtma noktasında çalışmalara hız vermemiz gerektiği kanaatine vardı ki yeni yönetim kurulunda zaten sen de varsın.
Evet, evet.
Haliyle çalışmalara dair sen bir fikir sahibisin ama izleyicilere tabii ki aktarmak lazım.
Aktarmak lazım.
Şöyle oldu, Basın Birliği kimlerden oluşuyor? Hemen onlara bir değinelim. Yalova Basın Birliği, Yalova'da ulusal haber temsilcilerinin hepsini içinde barındıran bir yapı. Yani bugün ulusal haber temsilcili olarak ajanslar ve televizyon kanalları olarak baktığınız zaman hepsi şu an Yalova Basın Birliği bünyesinde. Yani bu arkadaşlar, muhabir arkadaşların hepsi Yalova Basın Birliği'nin birer üyesi veya yönetim kurulunda olan isimler. Bunun haricinde günlük gazetelerimizden 3 günlük gazete var Yalova'da faaliyet göstermekte. Bunlardan biri olan Yalova Gazetesi'nden sevgili Uğur Tezcan da yine yönetim kurulumuz içerisinde.
Diğer iki gazetenin de, iki günlük gazetenin de ben inanıyorum ki zaman içerisinde yıllardan beri yaşanan sıkıntılardan dolayı da biraz haliyle temkinli yaklaşmalarından dolayı süreç içerisinde bu yapıya dahil olacaklarına inanıyorum. İnşallah onları da aramızda göreceğiz diyorum ilerleyen zamanlarda.
İnşallah.
Bunun haricinde kimler var? Tabii ki haber siteleri olan, artık bu iş internet üzerinden çok fazla yapılıyor. Haber siteleri olan arkadaşların büyük bir çoğunluğu şu anda Yalova Basın Birliği bünyesinde çok fazla haber siteleri noktasında büyük bir çoğunluk var. Onu belirtelim. Bir de ilçeler. Haliyle Armutlu'dan Altınova'ya birçok ilçede bu işi yapan, mikro ölçekte de yapan arkadaşlar var. Evet. Esenköy'de de var, Armutlu'da da var, işte Altınova'da da var. Bu arkadaşlar da yine dahil oldular. Evet. Ortaya çok güzel bir yapı çıktı ki bu arkadaşların içerisinde de belki sen de birçoğunu ilk defa gördün veya yani yeni tanıdın.
Gördüm. Ya görsek de işte bu oluşumla birlikte daha fazla samimiyet kurmaya başladık ve işin daha çok temeline inmeye başladık.
Oysa ki bu içerisinde yani bu yapı sayesinde haliyle meslektaşlarımızı da daha da yakından tanıyabilme şansına sahip olduk bir yerde. Hani kim ne yapıyoru görmeye başladık. Bu doğrultuda teveccüh çok güzel geldi.
Evet.
Bu aşamada da geldiğimizde bugün Yalova'da tabii bu işe emek veren herkesi biz bu işe, bu yapıya dahil ediyoruz. Emek veren derken bir gazetenin grafikeri de bu işe emek veren kişi.
Matbaasındaki de.
Matbaasındaki arkadaş da bu işe emek veren kişi.
Evet.
Haliyle hepsine kapılarımız sonuna kadar açık. Ama sadece sektörle alakalı. Yani bu sektörün içerisinde olan kişiler şu an 43-44 üyeye ulaştık.
Kaç üyeniz var şu an başkanım?
Bugün hatta iki üyenin daha katılacağı bilgisi geldi.
Çok güzel.
Haliyle 45-46 üyeye ulaştık ve tamamı, neredeyse tamamı haliyle bu işin içerisindeki kişiler. Sadece 2-3 arkadaşımız işleri sebebiyle İstanbul'a geçtiler. O arkadaşlarımız da yine bu işi yapıyorlar.
Yine aynı sektörler.
Kurucu bölümde olan arkadaşlarımız da var. Yine bu işin emektarı kişiler. Haliyle başarılarıyla övündüğümüz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yalova Basın Birliği olarak bizim en çok dikkat ettiğimiz nokta sektör dışından kimseyi Yalova Basın Birliği içerisinde olmaması. Yani en çok dikkat ettiğimiz hususlardan birisi. Çünkü farklı sektörlerden, yani normal bir çatı dernek değil de, hani normal bir dernek değil de bu işle alakalı kişilerin olduğu bir yapı haline getirme gayesindeyiz. Bu noktada baktığınız zaman bu mesleğin içerisindeki herkesi de buraya dahil ediyoruz. Bunun haricinde hem sektörde aktif faaliyet gösteren arkadaşlar var. Bunun haricinde de kurumlarla iletişimi güçlü kılmayı hedefledik.
Doğru.
Bu noktada işte ticaret odasından tutun da il özel idaresine, belediyelere, kurumlarla da tek tek görüşüyoruz. Kurumların hemen hemen hepsinde artık basın birimleri var.
Doğru.
Basın birimlerindeki arkadaşlar da haliyle bizlerle iletişimi güçlü olması gereken kişiler.
Haliyle bu işin içerisindeki kişiler bir nevi. Onlardan da kurumlardan da birer temsilci alarak basın birliği bünyesine katarak kurumlar arası iletişimi daha güçlü hale getirme gayesindeyiz ki bu noktada baktığınız zaman kurumlarda da kurumların bakış açısı da basın birliğine çok pozitif oldu. Bu anlamda da çok mutluyuz.
Çok güzel şeyler aktardınız başkanım. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Hemen hızlı bir şekilde sizden bir özet geçmenizi isteyeceğim. Yalova siyaseti çok hızlı, çok alevli, çok ateşli. Kafanızı nereye çevirseniz bir aday adayıyla karşılaşıyorsunuz. Bunun partisi çok önemli değil. Yalova'nın her bir sokağında şu an aday adayı kimliğiyle gezen insanlarla karşılaştık. Tabii ki son zamanlarda bugün de tabii Yalova Belediye Meclisi'nde Vefa Salman'ın belediye başkanlığından istifasından sonra ve Mustafa Tutuk'un asaleten başkanlığa getirilmesi de var. Tahsin Becan'ın YTSO'dan istifasından sonra CHP'den aday adayı olacağı konusu da var. Nasıl görüyorsunuz Yalova'da seçimi 2023'ü, adayları, aday adaylarını basının gözünden bakmak gerekirse?
Önce basının gözünden baktığımızda önceki gün yaşanan aday adayı başvurularından sonra şey dedik, parti parti geziyoruz.
Evet.
Hani <laughs> o noktaya geldik bizler.
Evet.
Çünkü hatta aynı saatte başvuruların olduğu anları da yaşamaya başladık. Yoğun katılım var. İşin gerçeği şöyle bir şey var. Şimdi geçtiğimiz yıllar oranla bakarsanız belli bir iki parti, bilemediğiniz 3 parti üzerinde yoğun bir aday adaylığı başvuruları yaşanıyordu.
Doğru.
Ama bugün öyle değil. Bugün birçok partide, işte yeni kurulan partilerde dahil olmak üzere çok ciddi bir aday adaylığı başvurusu var. Yani bunların içerisinde örneklendirirsek Gelecek Partisi'nde de yaşanıyor, Deva Partisi'nde de yaşanıyor, Büyük Birlik Partisi'nde de yaşanıyor, İyi Parti'de yaşanıyor.
İyi Parti'de de yaşanıyor.
Haliyle bir 5 yıl geriye gittiğiniz zaman böyle bir atmosfer yoktu. Aday adayı sayısı haliyle partilere de oranla bakarsanız şu anda çok ciddi bir katılım, yani çok ciddi bir başvuru var.
Evet.
Haliyle Yalova konjektüründe baktığımız zaman tabii Tahsin Becan'ın aday adaylığı için Ticaret Odası Başkanlığı'nı bırakması, 8-9 yıllık görevi bırakması
Ve yeni seçilmesine rağmen.
evet yaklaşık 5 ay oldu.
Doğru.
Yani 4 ya da 5 ay oldu.
4-5 ay.
5 aylık süreçten sonra haliyle öncelikle şunu getirdi akıllara, belli ki bu planlı bir şeydi.
Evet.
Çünkü ticaret odası seçimlerine siyasetin ne kadar dahil olduğunu hepimiz gördük.
Doğru.
Bir nevi siyasi gösteriymiş demeye başladık. Bu sefer bu gelişme yaşanınca siyasi bir gösteri, siyasi bir güç gösterisi diye tanımlayabiliriz Tahsin Becan'ın yaptığını.
Hı.
Ama bunu devam ettirebilir mi? Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekili adayı olur mu? Olursa kaçıncı sıradan olur?
Evet.
Ve seçilir mi? Bunu hep beraber zamanla göreceğiz. Ama bugün Tahsin Becan gibi bir ismin bir şeylerin garantisini almadan böyle bir görevi bırakıp da aday adaylık başvurusu yapacağını da çok da zannetmiyorum. Haliyle mutlaka birileriyle görüşüp birinci sıra veya en kötü ihtimal ikinci sıranın garantisini almıştır.
Yani Vefa Salman'a, Mehmet Gürel'e rağmen diyorsun, Tahsin Becan da bunu üst sıralara taşıyacağını düşünüyorsun.
Şimdi Vefa Salman'la ilgili Tahsin Becan'ın istifasından bir gün önce Vefa Salman aday adaylığını açıkladı.
Açıklar.
Haliyle herkesin kafasında Vefa Salman en güçlü aday yorumu yapıldı. Fakat aldığımız duyumlar Vefa Salman'ın başka bir ilden de aday olabileceği yönünde.
Evet.
Yani aday gösterilme olasılığı olduğu yönünde. Bu ne kadar gerçekçi, ne kadar ortaya böyle bir tablo çıkar, bunu da zamanla göreceğiz ama bugün Yalova'da iki ismi kıyaslarsanız, eğer Yalova'dan aday olacaksa haliyle Vefa Salman ismi bence daha güçlü gözüküyor.
Evet. Daha güçlü gözüküyor. AK Parti kanadına geldiğimiz zaman Muğlim Bağatar'ın il başkanlığından istifası ve ciddi bir...
CHP'de şunu es geçtik, Mehmet Gürel ismini es geçtik. Sen sormuşsun, hemen onu da sorunu bitirmeden söyleyeyim.
Tabii. Evet. Evet.
Mehmet Gürel için çok da bir şey söyleyemiyorum. Şu hengamede işi çok zor gözüküyor. Onu da belirtelim tabii.
Yani aslında vizyonlu bir isim Mehmet Gürel de şehir planlamacısı ve Yalova'ya da çok hakim olan bir isim. <clears throat> Tabii önümüzdeki süreçte ne olacak, ne bitecek bunu hep birlikte inşallah göreceğiz. Tekrar bir sonraki soruma geliyorum. AK Parti Yalova İl Başkanlığı görevini 4-5 yıldır üstlenen Muğlim Bağatar aday adaylığı sürecine girdi ve çok hızlı bir giriş yaptı bu sürece. Tanıtımları, reklamları vesaire. Muğlim Bağatar'ın siyasette nasıl bir etkisi, milletvekili adayı olsa ya da olmasa nasıl bir etkisi olur? Bunu nasıl görüyorsunuz?
Siyasette nasıl bir etkisi olur? Tabii ki iyi bir etkisi olur aslında baktığınız zaman. Çünkü 5 yıllık bir görev süresi söz konusu. 5 yıl boyunca partide, aslında 4 yıl. Yani tam 5 yıl diyemeyiz.
4 yıl. Doğru.
Orada da bir hata var aslında.
Tam 5 yıl değil, 4 yıl evet.
4 yıl diyebiliriz.
Hı hı.
Sayın Bağatar'ın avantajı 4 yıl boyunca teşkilatın yapılanmasından tutun da 4 yıllık görev süresince de Sayın Bağatar'ın makamda oturduğunu çok söyleyemeyiz açıkçası. Benim bildiğim her yerdeydi.
Sıcak siyaseti yapıyor diyorsun.
Yani bu noktada baktığınız zaman Sayın Bağatar'ın oldukça avantajlı bir şekilde bu sürece dahil olduğunu söyleyebiliriz.
Doğru.
Tabii ama zor kısmı da Sayın Muğlim Bağatar'ın karşısında aday olabilecek isimler de çok güçlü.
Doğru.
Yani Ahmet Büyükgümüş isminden bahsediyoruz ki genel merkezdeki gücünü veya ağırlığını veya konumunu hepimiz biliyoruz.
Biz Bülent abiyle ona şöyle diyorduk, Ankara'nın göz bebeği. Şu anda seçim beyannamesini hazırlayanların başında gelen bir isim.
Yani çok kritik bir yerde.
Evet.
Haliyle yine Yalova'dan aday adaylığı söz konusu olursa ben daha güçlü bir isim olduğunu tahmin ediyorum. Yani daha fazla ihtimal veriyorum isminin gelmesine.
İlk sıralar için söylüyorsunuz tabii.
Yani ilk sırada olmasına daha fazla ihtimal veriyoruz ama yine Büyükgümüş için de farklı illerden aday gösterileceği ihtimali de konuşuluyor.
Meliha Akyol 5 yıllık süreçte çok daha gördüğümüz, çok daha duyduğumuz, çok daha bir şeyleri içerisinde olan bir isimdi.
Evet.
Yani önceki milletvekillerine oranla, daha önce bu işi yapmış olan milletvekillerine oranla daha çok katkı sağlamış isim diyebiliriz belki de Meliha Hanım'la ilgili olarak böyle bir yorum katabiliriz. Yine aday adaylığı başvurusu yapan Yusuf Ziya Öztabak var.
Selihan Dicle.
Belediye seçimlerinde maalesef az bir farkla kaybetmişti.
Doğru.
Onun adına söylüyorum ki çok küçük bir farkla kaybetmişti.
Çok küçük, evet.
O da önemli bir siyasi figür. Son zamanlarda çok aktif siyasette görmesek de kendisini, varlığını kimse yok sayamaz.
Doğru.
Dicle Hanım yine AK Parti kadın kollarında belki de en çok çalışan grup diyebiliriz. Hani kadın kolları <clears throat> çok ciddi çalışmalar yaptı süreç içerisinde.
Kadın kolları olarak.
O da başarılı bir isim. Haliyle yine ismi gelebilecek çünkü bir kadın kontenjanı oluyor sonuçta.
Doğru.
Bir üç ihtimalden, o üç isimden birinin bir
O da ağır basıyor sıralamada.
kadın olma olasılığı yüksek. Meliha Hanım bir kere şimdi Yalova'da bir gösterilen bir daha gösterilemiyor algısı da var. Aday gösterilmiyor algısı da var.
Öyle bir şehir efsanesi de var. Evet.
Öyle bir efsane de var. Eğer bu gerçekleşirse Dicle Hanım'ın aday adaylığı da büyük oranda tamamdır diyebiliriz. Eğer öyle bir şey yaşanırsa. Öbür türlü Meliha Hanım'ın avantajı daha fazla.
Evet.
Başka kim vardı? Şu an hatırlayamadım ama
Şu anda çok fazla isimler var. Bunlar kamuoyunun önünde olan isimlerden bahsettiniz. İYİ Parti'den Oktay Çolak var, Ersin Akyüz var. İYİ Parti kanadında da bir hareketlenme var. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz başkan?
İYİ Parti kanadında baktığınız zaman Ersin Akyüz tabii ki il başkanlığını bırakarak aday adayı oldu. Avantajlı gözüküyor. Oktay Çolak'ın oraya katılımı, İYİ Parti'ye katılımı mutlaka önemli, kıymetli, siyaseten de tanınan, bilinen bir isim ki yıllarca AK Parti'de yer aldı. Geçişi çok da şaşırtmadı açıkçası.
Evet.
Ama Oktay Bey ile Ersin Bey arasında bir bakarsak Ersin Bey'in avantajının daha fazla olduğunu düşünüyoruz. Fakat İYİ Parti için aylardır konuşulan bir isim daha var. Sokakta konuşulan, Fısıltı gazetesinde konuşulan bir isim daha var ki Yalova'nın belki de son 30 yılı mı desem yanlış mı olur bilmiyorum ama rakam vermesek daha doğru olacak. Yakup Koçal gerçeği var. Yakup Koçal siyaseten Yalova'nın en önemli figürlerinden birisi ve adı hala İYİ Parti'den aday olarak gelebileceği konuşulan isimlerden birisi. Bu ihtimal gerçekleşirse Yalova'da bütün dengeler değişir. Net.
Yakup Koçal gerçeğini de unutmamamız gerekiyor diyorsunuz. Evet başkanım, ağzınıza yüreğinize sağlık. Çok önemli bilgiler aktardınız bize. Yalova basınının da bu işin hangi boyutunda olduğu, neresinde olduğunu anlattınız. Son olarak Yalova seçmenine ne demek istersiniz? Yalova Milletvekili aday adaylarına, basınla olan diyaloglarını nasıl gerçekleştirsinler? Seçmenle adaylara ne demek istersiniz? İki kanallı bir soru olsun.
Şöyle, seçmene sadece tek kelime bir şey söyleyeceğim. Unutmadan hareket etsinler. Yani bugüne kadar aday olarak gösterilebilecek saydığımız isimlerin hepsinin Yalova'da aktif görüntüleri vardı.
Evet.
Kim ne yaptı? Mutlaka bunun analizini yaparak.
Hı hı.
Kim bugüne kadar neyi başardı?
Evet.
Çünkü Yalova'da partiler tamam önemli ama isimler çok daha öne çıkıyor partilerden.
Doğru.
Haliyle aday gösterilen isimlerin bugüne kadar ne yaptığını öğrenmeleri çok zor değil. Hedeflerinin ne olduğunu öğrenmeleri de çok zor değil. Mutlaka analiz yaparak oylarını kullanmalarını seçmene öneririz tabii ki. Önerimiz bu anlamda olur nacizane.
Evet.
Milletvekili aday adaylarının da bu dakikadan sonra bugüne kadar basınla iletişimi güçlü kılmadığı takdirde bu dakikadan sonra basınla kuracakları iletişimin çok da sıcak ve samimi olmayacağını söyleyebilirim.
Sağlıklı olmayacağını.
Yani tabiri caizse biraz argo olacak ama yemezler. <laughs> Onu da söyleyeyim.
Yemezler. <laughs> Evet.
Çünkü bugüne kadar basınla mesafesini koruyan, bugüne kadar basınla bir araya gelmeyen ki çok fazla isim var. Hani bu isimlerin içerisinde aktif siyasette olan da var. Sürekli Yalova sokaklarında gördüğümüz isimler de var. Daha önce siyasette aktif olanlar da var. Bu isimlerin bu saatten sonra basın mensuplarına göstereceği sıcaklık ben yemem.
Çok samimi bul. Samimi bulmayacağım.
Hani başka diğer arkadaşlar yer mi bilmiyorum ama mutlaka herkes göz önünde alacaktır.
Evet.
Bu doğrultuda tabii ki ilişkilerini iyi tutmalarını öneririz.
Evet.
Niye? Yalova'da küçük bir şehir, Fısıltı gazetesinin bile çok bir önemi var. Basının önemini yok sayanları daha önce gördük.
Onu mesajı alanlar, evet.
İnşallah öyle bir şey, öyle bir hataya bir kez daha düşenler olmaz diyelim.
Mesajı alanlar aldı diyoruz başkanım. Ağzına yüreğine sağlık inşallah. Yalova ne diyor? Hoş geldiniz. İyi ki varsınız.
Sık sık gelelim ama.
Orada <laughs> sevdik programı.
Fikret, ben burayı sevdim, sık sık yapalım bunu.
Aynen, çok teşekkür ediyorum başkanım. Çok kıymetli Yalova Ne Diyor izleyicileri, bugün konuğumuz Cem Mete Okur, Yalova Basın Birliği, Anadolu Ajansı ve TRT muhabiri. Kendisine hoş geldiniz dedik ve güzel bir program yaptık. Sizlere de izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet ediyoruz.